Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir serinin beşinci maçının analizini yapmak istiyorum ve onun için karşınızdayım. Bu arada biliyorsunuz ki şey yapacaktık biz, bu script A D carry. Punky'yi ikna ettim. O videoyu Punky ile çekeceğiz. Haberiniz olsun. Punky'nin müsait olduğu zaman o video geliyor. Çünkü takımımda Punky de var o maçta. O yüzden Punky'yi bekliyoruz. Haberiniz olsun. Bunun da duyurusunu yapalım. Yasaklamalara geçelim. Thresh, Nocturne, Nidalee zaten tüm maçlarda neredeyse bunlar yasaklandı. Sağ tarafta son maçta Samira değişikliği, biliyorsunuz ki Valkes iki sıfırdan geri gelerek iki maçın ikisinde Samira oynayarak kazanmıştı. Hecarim Udyr yasaklı. İlk seçim olarak Ormancı geliyor, Volibear. Ormancılar zaten bayağı sıkıntılı şu an şey olarak, yani bir sürü ormancı yasaklı, Nocturne, Nidalee falan. Volibear geliyor. Sağ taraftan Tristana ve Graves geliyor. Graves Volibear'e karşı Tristana'da flex oluyor genelde ama Tristana'nın flex olmadığını düşünen Valkes alt koridoru Senna ve Tahm Kench'i hemen tercih ediyor. Bence Tristana'ya karşı çok güzel bir tercih. Ve üçüncü seçimden ikinci yasaklama ekranında Vel'Koz genelde yasaklanıyor. O yüzden Vel'Koz'u buradan alıyorlar. Ve sağ taraf Sylas ve Wukong banlıyor. Sol tarafta Renekton ve Gragas'ı yasaklıyor. Sağ taraf burada Gnar'ı alıyor ama Gnar'ı aldıklarında Malphite'ı açık unutuyorlar. Normalde tüm maçlarda Malphite banlıyor burada Galatasaray. Ama Malphite'ı açık unutuyorlar. Malphite ve Orianna geliyor. Bence burada o yüzden Gnar'a karşı eğer Galatasaray'ın seçimi varsa kesinlikle destek seçip, zaten desteği görüyorlar. Destek seçip son seçime üst koridoru bırakmak daha mantıklı olacaktı diye düşünüyorum ben açıkçası. Mesela Wukong yasaklamayıp işte atıyorum adamlar Gnar aldığında siz Wukong alabilirdiniz belki. İşte Wukong yerine Gnar yasaklayabilirlerdi. Kör seçim olarak rakip takım, hani nasıl diyeyim size, Wukong alırsa Malphite'ı siz alabilirdiniz gibi gibi tercihler olabilirdi. Bir sürü bunun olayı var. Hemen maça geçelim. Zaten burada Malphite Orianna geliyor. Hemen maça geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Evet. Maç başladı. Şimdi arkadaşlar Valkes uzayan oyunda, yani oyun uzadığı takdirde Valkes inanılmaz güçlü bir hal alıyor. Çünkü hem Senna'dan dolayı hem de Malphite falan, Malphite Orianna falan komboları da var. Bir de sağ tarafın hani ormanda bence Graves şu an iyi bir durumda değil. O yüzden ben Graves'in güçlü olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Mojito şu an alt koridorda Senna Tahm Kench'in çok büyük bir baskısı varken Mojito'dan çok iyi bir baskın geliyor. Neden? Bakın Mojito'nun iki tane kampı duruyor. Golem'i ve Gromp'u. Golem'i ve Gromp'u varken yani beklenmedik bir zaman diliminde baskın yapmış oluyor. Ve bu üç tane sihirdar büyüsüne tekabül ediyor. Ve Graves alt koridor ittirme gücünde aldığı için buradaki alt koridordaki Yampiri yengeci alıyor. Yampiri yengeci alt koridorda aldığı için zaten az önce Volibear'da gördükleri için Graves hemen diyor ki tamam abi ben bunu aldım, üst koridordakini de gitmem gerekiyor deyip oraya gidiyor. Bence Volibear'ın şu an üst koridor tarafına değil kesinlikle, hatta kendi golemine bile değil, rakibin Gromp'una gitmesi gerekiyor. Çünkü rakibin Gromp'u almadığını biliyor farmdan. Rakibin Gromp'una gitseydi bence çok mantıklı olurdu diye düşünüyorum Ferhat adına.
Şimdi Graves'in üst koridorda olduğunu biliyor Valkes tarafı. Volibear ve alt koridora bir deneme yapıyor. Malphite için bu koridor arkadaşlar zor erken oyunda. Ama hani yapacak bir şey yok. Dilenci mod on. Dilenecek. Olabildiğince farmını iyi tutacak ve hani oyun uzadığı zaman zaten karşıda tek A P olan Vel'Koz var. Vel'Koz olduğu için hani her türlü zaten hani ona da ulaşması falan Malphite için çok zor olmadığı için Malphite'ın engage'i bayağı bir sol tarafı rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Orada bu arada Tahm Kench'e vuruyorlar ama Tahm Kench... İşte Tristana'ya karşı arkadaşlar Tahm Kench bu yüzden iyi. Şöyle mesela Ninja Tabi aldıktan sonra Ninja Tabi'den sonra Tristana gerçekten otomatik saldırıları çok aza indirgiyor yani. Çok az vurmaya başlıyor Tristana. Bu yüzden de Tahm Kench Senna'ya karşı bir de range avantajı da olmuş oluyor Senna'nın. Yani range avantajı demeyeyim de hani böyle sürekli takas yapıp işte Senna'nın Q'su bilmem nesi falan zaten uzayan oyunda her türlü Senna'nın zaten yine avantajı her türlü olmuş oluyor. Zaten bu oyun inanılmaz iyi oynuyor Holy Phoenix. Bakın şimdi bak Trik. Senna Trick'i bu. Bakın kuşları alırken Senna buraya yaklaştı. Bakın sadece kuşlara hareket ettiği için tam tamına üç tane ruh aldı. Ve koridora da geliyor. Tahm Kench zaten herhangi bir şekilde kule altı yeme ihtimali olmayan, ölmek istemediği sürece ölmeyen bir şampiyon. O yüzden de burada rahat rahat bu hamleyi yapıyor. Bence çok hani güzel bir şey bu. Bak görüyor musunuz Senna'yı bak. Hop oradan da ruhlar geldi. Bak oh oh nasıl ruh kasıyor görüyor musunuz? Yani bu oyunda Holy Phoenix ruh kasma olarak inanılmaz iyi oynuyor bence. Şimdi oyun üst koridor tarafında mesela eşit minyon sayısı gidiyor. Ama Malphite bu aralar biraz zor durumda. Hani ama bu minyon sayısı Malphite için gayet iyi bir durumda. Ama şu var, Gnar daha ışınlarını kullanmadı. Gnar buraya ışınlarını kullanıp daha gelecek. O farm farkı biraz artacaktır arkadaşlar. Graves'i gördüler. Volibear bir şeyi patlatıp gösterdi. Bu arada şimdi şurada bir Luana ultisini böyle tutturup hani bir hasar vermeyi falan kolluyor şöyle. Ama çok şey yapmadı. Minyonlar olduktan sonra da plakayı alıp geri çıkıyor. Burada Gnar burayı ittirdikten sonra bir base atmayı düşünüyor. Ama bu base baya kötü. Neden kötü? Hani Malphite'in canı azken, ışınlanı yokken baskıya devam etmek gerekiyor. O, ama bunu sonradan zaten Luana fark ediyor ve base'ini bozup ona göre hani lan diyor ben baskıya devam edeyim. Adam base atarsa farm kaybedecek zaten diyor. Base atmazsa da benim hala baskım olmuş olacak diyor ve Starscream üstüne dönmüş oluyor. Ve Luana da koridoru ittirip rakibine minyon kaybettiriyor ve burada alamete başlıyor Galatasaray tarafı. Burada mesela Luana ne yaptı? Üst koridorda bir üstünlüğü var. Bu üstünlük sayesinde Herald aldırdı. Herald aldırdığı için hani çok bir sıkıntı yok. Burada Starscream görüyor ama yapacak bir şey yok. Orta koridorda gelemediği için. Şimdi bunu biz Elramir Punky falan beraber izliyorduk. Burada Elramir'in mantıklı bir düşüncesi vardı Herald konusunda, alamet konusunda. Hani diyor ki zaten alt koridoru açma ihtimali yok Galatasaray tarafının alameti. Orta koridoru da açamıyorlar. İki tarafta birbirini ittiriyor. Tek açabilecekleri koridor üst koridor olarak olduğunu düşündüğü için Hani alameti Gnar alıp üst koridoru açması mantıklı olduğunu düşündü. Ve bence hani bana da düşününce çok da mantıksız gibi gelmedi açıkçası. Normalde alameti ormancıların almasının sebebi şu. Her yere açabilirsiniz alameti. Her an her yerde olabildiğiniz için hani alameti takip etmek zor olur. Alameti takip etmeniz zorlaşır. O yüzden sağa sola gitmeniz, hani alameti ormancının alması daha mantıklı oluyor genelde. Ama bu durumda bir tek üst koridor olduğu için, hatta üst koridordan bir üstünlük alması gerektiği için Galatasaray tarafının onun alması bir tık sanki daha iyiydi diye düşündük. Şu an her şey Valkes'in istediği gibi gidiyor. Senna'nın birazdan stacklerine göz atarız gösterirlerse. Şu an Vel'Koz Orianna eşit minyon. Senna'nın kırk bir kırk iki oldu hatta. kırk iki stack'i var arkadaşlar. Yani bu dakikada kırk iki çok fazla. Emin olabilirsiniz. Yani ve bu artarak devam eden bir şey. Yani şöyle diyeyim, bir sınır yok. Senna bu şekilde oynamaya devam ettiği sürece bu böyle gidecek. Ve adamın yani bunu engelleyecek bir şey de yok gibi gözüküyor karşıda. Ve oyun uzadığı zaman Graves gibi hani rakibe dalması, hani kısa range'li bir şampiyon mesela hiçbir şey yapamaz olacak. Mesela Galatasaray bence oyunun temposunu burada inanılmaz fazla kaybediyor. Şimdi Ejder'e geliyorlar. Ejder'e geliyorlar ama Gnar da geliyor. Şimdi Gnar geldiği için üst koridordan bakın iki tane plaka kaybediyorlar. Tamamen gereksiz yere. Sadece on bir buçukta, yani dakika on bir buçukta alınan bir ejder için. Dakika on bir buçukta alınan bir ejder üstüne basa basa neden söylüyorum? Dakika on birde alınan ejderler arkadaşlar size galibiyet koşulu olarak dönmüyor genelde. Neden? on bir buçukta aldık. Gidiyoruz işte on altı buçukta bir tane daha aldık. Hadi ki on altı buçukta tam alman lazım. on yedi oldu o. on yedide aldın. Gittin. Diğerini sallıyorum biraz delaylendi. yirmi üçte aldın. Ta işte yirmi sekize yirmi dokuza gidiyor. Tüm hepsini alırsan. Yani çok gecikmiş oluyor. O yüzden de o dakikaya kadar zaten Valkes bayağı güçlenmiş olacak. O yüzden bu ejderi vermeleri Valkes adına hiçbir sorun teşkil etmiyor. Alacaksan bu tarz şeyleri. Biz mesela Galatasaray'a bu şekilde maç kaybetmiştik Seraphine Olaf oynarken. Hiç ejdere dokunmamıştık. Oyun uzayınca kaybetmiştik. O da bunun buna benzer bir şey. Bu ejderi biraz daha erken alması gerekiyordu diye düşünüyorum Galatasaray'ın. Özellikle ejderi, bu ejderi alacaklarsa da Gnar üst koridordaki o baskısına devam etmesi gerekiyordu. Bakın üst koridora alamet açılıyor ve tamamen zorlama bir alamet. Hani hiç böyle hani garanti değil. Hatta hani şu an buradaki iki ve ikiyi kazanma ihtimali yok. ikiye ikide Volibear ve Malphite Gnar'la Graves'i yok eder. O yüzden burada alameti vurduramıyorlar bile. Şimdi buradan ne çıkıyor biliyor musunuz ortaya? Ejder aldık ama ejder bizim galibiyet koşulumuz değil. Alamet aldık. Alametle vurduramadık bile kuleye. Bu da ne demek? Bir şey mesela alameti almak için Gnar base atmamıştı. Gelmişti oraya kullanmıştı. İşte ejder için Gnar gitti ejdere. Bu sefer ne oldu? Ejder için Galatasaraylar ve Galatasaray ejder için bir şey kaybetti veya işte alamet için bir şey kaybetti. Bunun karşılığında ne aldık? Hiçbir şey. Yani aslında bu sıkıntı bir durum olmuş oluyor. Yani Valkes için şu an her şey okey durumda ilerliyor diyebilirim size. Orta koridorlar bu arada çok iyi minyon kesmiş. Yani tebrik edilmesi gereken şeyler. Yani özellikle mesela üst koridorlar böyleyken saldırı, yani nişancılar Nişancılar dediğim Tristana bu farmdayken hani orta koridorların bu farm olması tebrik edilecek bir şey. Hani daha doğrusu onlar tebrik edilmeyecek. Yani diğer koridorların da böyle farm yapması gerekiyordu diyebiliriz. Bakın Senna geldi yine kuşlardan o stacklerini topluyor ve elli beş altmış stack'e doğru ilerliyor. Ve bu da çok büyük bir sayı diyebiliriz. Ve Tristana'na bu itemlerle mesela şu an Senna Tahm Kench'i kesme şansı olmadığı için Senna Tahm Kench rahat rahat oynuyor. Burada Zörsting bir tehlikede. Zörsing ölecekti ama takım arkadaşları geldiği için çok da zorlamadılar. Ferret'ten bir ulti geldi. Malphite bir ışından attı. Evet, ikinci oyunun kopma anlarından bir tanesi. Malphite'in hiçbir şekilde ışından atmaması gerekiyordu. Zörsing burada hani Malphite ışından attıktan sonra bakın şöyle göstereyim. Buradan çıkıldı. Malphite ışından atmış. Tamam abi. Nar kullanmıyorsun ışınlanını. Devam ediyorsun. Ve buna da sıçra atmış Vel'Koz. Gayet iyi. Nar ışından atıyor mesela. Hiç gerek yok. Nar ışından attığı için Zörsing burada garip bir engage atıyor. Zörsing'den hiç beklemediğim bir hareket ve burada ilk kan Orianna'ya gidiyor. Ve burası hani Ula'nın da ışınlarına gidiyor. Velus'un şifası gidiyor ve Valkes istediği aslında o ufacık üstünlüğü burada almış oluyor. İlk kan Orianna'ya gitti ve ilk kanın Orianna gitmesi çok önemli. Hani sol tarafta çünkü Orianna kastığı zaman o yani topu bırakabileceği hem Volibear hem Malphite olduğu için arkadaşlar Orianna şu an gayet önemli. Burada bir büyük ihtimal Luana burada çalıda bekliyor. O yüzden Farfetch'i bir öldürüyorlar. Bu da güzel bir skor oluyor. Burada bakıyor atıyorum. Burada üst koridora gitmesine gerek yok Malphite'ın. O yüzden Malphite bir alt koridora doğru yürüyor. Ve burada hani bir alamet başlangıcı yaşanıyor. Bakın Senna burada farmları bilerek almıyor. Malphite'ın almasını sağlıyor. Ama şansına da hiç ruh düşmüyor. Evet, burada Malphite'i yakalıyorlar. Malphite'ın son anda geliyor ultisi bu arada. Ama yakalasalar bile kesmeleri bayağı zor bence. Burada Bolulu yakalanıyor. Bolulu'nun az önce biliyorsunuz ki Malphite üstüne attı sıçrayı. Ve skoru olmayan Bolulu, hatta skoru olmayan Galatasaray buraya kadar veriyor. Ufak da olsa o da Orianna'ya gidiyor ve emin olun bu dakikada Wildcats'e deseniz ki arkadaşlar iki tane skorumuz var, hanginize verelim seçin deseniz emin olun Orianna'ya verirler. Zaten Senna'nın skora ihtiyacı tabii ki var ama o kadar yok. Zaten stackleriyle kasacak. Ama Orianna kasarsa çok güzel. Hani kontrol büyücüsü kastığı zaman çok kanser bir hale geliyor. Burada alameti orta koridora açıyorlar gayet mantıklı bir şekilde ve hiç riske atmayıp şey yapar. Zörsting bir engage attı. Ama anlamadım nedenini. Çok mantıksız. Yani hani mantıksız derken orada Volibear'ı kesebilecek bir oyuncu yok. Ve Senna burada farmları almaya devam ediyor. Senna stack şu an çok merak ediyorum kaç. Yanlış hatırlamıyorsam şu an yetmiş seksen civarı bir şeydi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim tabii ki ama hani şu an bu dakikada bu stack gayet güçlü oluyor. Vel'Koz bir orta koridora geldi. Vel'Koz'un da orta koridora ittirme gücü zaten inanılmaz iyi biliyoruz. Bakın nasıl korkuyor görüyor musunuz? Senna'nın yetmiş altı stack'i var ve emin olun çok fazla bu. Şu an şu dakika için. Yani hiç azımsanacak bir hasarı yok. Emin olabilirsiniz. Evet, kuleden canını da doldurdu. Ve şimdi Vel'Koz oyunu istediği yere getirdi. Vel'Koz'un istediği yer neresiydi? Orta oyun. Orta oyuna güçlü girdiler. Yani güçlü derken okey eşit veya işte Orianna'da skorlar toplandı. Bu şekilde girdiler. Malphite şu an hani Gnar hiçbir şekilde Malphite'a öyle inanılmaz bir üstünlük sağlayamıyor. Bakın <laughs> burası çok komikti ya. Adam Q atıp nasıl hızlıyor bak bak. <laughs> Nasıl kanserliyor. Bakın hatta neredeyse Malphite üstünlük sağlayacak. E'sini kaçırdığı için burada geri kaçmak zorunda kalıyor. Evet şimdi ormanda görüş almaya çalışıyorlar. Nehirde daha doğrusu. Orianna'nın da yani eşyaları inanılmaz iyi şu an. Farmı da çok iyi. Dakika yirmi, iki yüz yirmi milyona yaklaşmış. Çok iyi. Tahm Kench farmları almaya devam ediyor. Ve Tahm Kench de çok tank şu an. Yani hani Ninja tabiler alınmış. Bir tek Vel'Koz vuracak. Ve Vel'Koz'un da bu maçta öyle hani hasar vurması kolay değil. Orianna, Volibear, üstüne bir de Malphite var. Yani Vel'Koz'u oynamak bu maçta hiç kolay değil. Graves oynamak zaten çok zor. Yani Graves inanılmaz zor bu maçta oynamak. Evet, Senna Tahm Kench'ten bir Tristana'ya ulti geldi. Bayağı iyi yakaladılar. Volibear de arkadan gelmiş. Ve skorlar Valkes'e gidiyor. İki skor alıyorlar burada. Bence bu oyun şu yaptıkları şey bayağı iyi. Malphite ışınlanını atıyor. Hiç problem değil. Yani şu an Malphite'ın ışınlanını atmak bir şeyler kaybettirmiş gibi gözüküyor. Evet. Ki kaybediyorlar da zaten. Ama hiç problem değil. Neden problem değil? Hani bu tarz bir şey yaparken olası riskleri sıfıra indirgemiş oluyor Valkes ışından atarak ve bu da demek oluyor ki tamam abi biz burada bunu yaptıysak zaten hani oyunu zaten kazanacağız mantığıyla ilerledikleri için çok bir problem olmuyor ve Malphite üst koridora yürüyerek geldi. Bu arada Bolulu Banshee alıyor. Bu Banshee biraz şey için de önemli. Malphite böyle dümdüz size gelip ulti atamıyor arkadaşlar. Banshee'yi alıyorsunuz. Malphite hani o Banshee'yi birinin bozması gerekiyor ve Bolulu'nun Vel'Koz'u şey olarak bayağı iyi. Ee, böyle range'ini yani mesafesini korumak için bayağı iyi. Bu arada şu Galatasaray'ın yaptığı, çok ciddi söylüyorum, çaresizlik baronu. Hani çaresiz hissettikleri için bunu yapıyorlar. Emin olabilirsiniz. Çünkü hani maçın gitgide kaybedildiğinin onlar da farkında büyük ihtimal. Bu arada Banshee almasının sebebini söylüyordum. Banshee varken Malphite Vel'Koz'a ulti atamıyor. O Banshee'yi birinin bozması gerekiyor. Ve Bollu da iyi bir Vel'Koz oyuncusu bence. Mesafesini gayet iyi koruduğu için Banshee'yi bozdurması zor olacağı için takım savaşlarında Bollu kendini biraz korumaya, güvene almış oluyor. Burada Ferret ejderi aldı. İkinci ejderini almış oldu Valkes. Bu arada dakika yirmi üç iki yüz altmış milyona ulaşmış. Orianna iki yüz kırk beş milyon Vel'Koz. Bakın Bolulu dakikanın önüne geçmiş farmda ama Serin demiş ki o dur bakayım ben senden de öne gideceğim demiş. Yani resmen aralarında bir kapışma var. Ferret de burada tüm Ormanı falan salıyor galiba. Bilmiyorum, tam görmedim de büyük ihtimal salıyor. Gromp'u Muromp'u her şeyi Orianna alıyor. Gayet mantıklı bir hamle bence. Yok, Gromp'u almadı daha. Bakayım dönüp alacak mı? Önce wave'i temizliyor tabii ki. Serin orayı bir wave daha ittirmen lazım be kardeşim. Orayı bir minyon dalgası daha ittirmen lazım. Çünkü tüm takım arkadaşların üst koridorda. Şu an yaptıkları çok yanlış. Gidip üst koridor kulesini almışlardı. Bakın Serin döndü Gromp'u alıyor. Ama çok yanlış yaptı. Zaten Gromp'u, Gromp'tan kazandığı altını oradaki minyon dalgasından kaybetti. Bu çok kötü. <laughs> Yani kötü derken hani yapmaması gereken bir şey. Zaten takım arkadaşları üst koridor tarafında gidip koridoru ittirmesi lazım önce. Sonra Gromp'u alır. Gromp kaçmıyor zaten yani. iki yüz seksen sekiz oldu bu arada birden. Çok daha hani çok daha fazla demeyeyim de dört beş milyon daha fazla oldu. üç yüz olacaktı işte dakika yirmi beşte neredeyse. Şu an Serin çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli yani. Ve Senna yüz stack oldu dakika yirmi beş. Gayet solid bir stack sayısı. Burada golemleri Serin'e bırakıyorlar. Hani Serin'i bir canavara dönüştürmeye çalışıyorlar aslında oyun içinde. Çünkü hani zaten üç skoru var. Zaten gördüğünüz gibi yedi yüz altınlık bir şeyi var. Buraya kadar altını var üstünde. Yani Orianna'yı şu an öldüren kişi bin altın alacak. Rabadon'u bitti. Dakika yirmi beşte üç eşya ve bu üçüncü eşya Rabadon. Yani hiçlik değneği, Zhonya falan değil. Yani Rabadon'u var. İnanılmaz güçlü. sekiz stack Karamürü var. Yani şu an o Orianna'nın ulti attı. Yani Q W ile falan yarı canını alır yani. Ne yarı canı? Hani on altıncı seviye Orianna, on iki level Tristana. Tristana'ya şu an çok ciddiyim tek atar. Orianna'nın tek attığını çok görmezsiniz. Orianna harbiden tek atar şu an yani. Ve burada ne oluyor burada? Niye toplanıldı millet? Ejder yok, bir şey yok. Orta koridoru ittiriyorlar. Oha! Bu ne? O nasıl bir hasar? Bayağı fazla vuruyor. Evet, Senna yine farmları tam kençe bırakıp stack kasmaya devam. Kuşları alıyorlar. Bakın arkadaşlar, bunlar çok önemli şeyler. Öndeyseniz bu şekilde yavaş yavaş ormanın kamplarını çalmaya başlayacaksınız. Zaten Graves erken oyunda Oliveira birkaç minyon, birkaç kamp veya işte artık ne kadarsa fark atıyor. Bu farkı aza indirmek yemeniz gerekiyor. Oliveira almasa bile takım arkadaşlarınıza verin ki rakip ormancı güçlenmesin veya rakip saldırı gücü taşıyıcısı gelip onları almasın. Çok güçlenmesin mantığıyla. Bu arada Luana'ya bir ulti geliyor. Wolfenix'ten bir sıçra geldi. Ay. Burada tekrar Baron abi geliyor. Burada serinin ışınlanı da gitti. O da biraz sıkıntı. Burada hemen Baron'a giriyorlar. Ama hani Volibear ultisi, Orianna ultisi, o Baron hani bayağı sıkıntılı bir şey. Orta koridordaki ittirme gücünü tekrar alıyor Valkes. Maç böyle çok şey gidiyor yani. beşinci maç olduğu için çoğu kişi kimse bir şey demiyor, denemiyor. Bu arada bakın şu an Valkes'in bu aldığı orta koridor kulesi aslında tamamen hani az önce Galatasaray'ın Baron'a girmesinden dolayı pozisyon, hani hata demeyeyim, Valkes pozisyon avantajını kullanıp Ejder tarafına da geliyor. Önce orta koridor kulesini alıp sonra Ejder'e gidiyorlar. Ejder'e gittiğini gören Galatasaray diyor ki tamam abi adamlar Ejder'de, biz de Baron tarafında görüş alalım o zaman diyorlar. Baron tarafında görüş alıyorlar. Baron'a girme ihtimalleri zaten yok Malphite Orianna varken. O yüzden bu şekilde sonuçlanıyor ve üçüncü Ejder'i almış oluyor Valkes. Seninle burada kuşları alıyor.
Oradan ne kadar stack kassam kârdır. Bir tane kastı. Altın da aldı. Gayet güzel bence. Holy Phoenix galiba Guinsoo'yu bekliyor. O yüzden base atmadı. Holy Phoenix'in üstünde altın var büyük ihtimal şu an. Holy Phoenix'e de bu arada bak şu an Holy Phoenix'in ninja tabi var. Şu an Tahm Kench'in eşyalarının ve Malphite'in eşyalarının farkında mısınız? Randuin artı Buzdağın eldiveni. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Kritik vuranlar zaten bayağı vuruyor. Para farklarına bakalım. Tüh, hemen kapattılar. Şu an yani Tristana Malphite'a çok ciddi söylüyorum. Tristana Malphite'ı gıdıklar. Bak Dominik olmasına rağmen. Bak şaka yapmıyorum. Dominik olmasına rağmen. Malphite'ı gıdıklar. Tahm Kench'i bile gıdıklayabilir. Hani Malphite'ı gıdıklar dememin sebeplerinden bir tanesi Malphite on altıncı seviye. Yani saldırı gücü taşıdığı nişancılar bu oyunda skor olmadığı için seviyede geri kaldılar. Bir de şey alamıyor, kaynak alamıyor şu an Ruvelius. Yani dakika otuzda iki yüz kırk milyon kaldı. Bu sıkıntı çünkü Vel'Koz yan koridora gidemiyor. Vel'Koz yan koridora gidemediği için sürekli orta koridorda. Bakın orta koridor on yedi level, sağ tarafta Bollu on beş. Sol tarafta üst koridor on altı. Hadi üst koridorları boş ver. Oradan anlarsınız yani. Orta koridorlar arası iki seviye fark var. Ya bu çok şey. Nişancılar arasında da öyle ama senin oynadığı için o biraz normal. Sağdan soldan sürekli ruh toplamaya gidiyor çünkü. Holy Phoenix yüz yirmi yedi stack'le gayet yani çok fazla şu an yüz yirmi yedi. Yani yüz yirmi yedi ile sanırım yedi yüz yetmiş beş ya da yedi yüz elli mesafesi oluyor, menzili oluyor. Yani inanılmaz bir menzil bu. Üstlerine dönüyorlar burada. Tahm Kench ve Senna. Şu an Baron tarafında görüş alıp, hatta Baron tarafında görüş almalarına bile gerek yok. iki dakika sonra ruh var. O ruhta savaş yapabilirler diye düşünüyorum. Şu an aslında Galatasaray'ın yaptığı şey çok da kötü değil. Neden kötü değil? Şu an Galatasaray oyunu öyle bir yere getirdi ki tek bir savaş var ve bu savaşı kazanan oyunu kazanacak. Evet, Galatasaray'ın bu savaşı kazanması inanılmaz zor ama sonuçta bu League of Legends, herkes hata yapabilir. Bakalım izleyip göreceğiz neler oluyor. Şimdi Malphite üçüncü eşyasında bitti. Yani çok tank. Çok tank yani. Bakın böyle resmen rakibi ittiriyorlar. Farkında mısınız? Bak Valkes'e bakın. Rakibi orta koridordan geri geri ittiriyor böyle. Hayırdır siz falan gibisinden. Hani ittiriyorlar. Şimdi bak orta koridorda mesela bir mevzu çıkacak. Bakalım. Gnar'dan bir engage geldi. Burada Star Screen'e bir şey. Hop. Rel'in flash ultisine bir flash geldi Holy Phoenix'ten. Ve buradaki takım savaşında bir dakika. Luan hala full H P. Bollun, bollunu duruyor. Bak Star Screen'e vuruyor da. Uh, Holy Phoenix'in hasara bak. Oy, Bollu da çok vurdu. Luan'a girdi. Tahm Kench kesti. Ve Luana ölüyor. Tristana jump atıyor ve Holy Phoenix Zhonya basıyor. Burayı hatırlıyorum. Bak burada Serin kendine kalkan atıyor şurada. Topu kendine almak için. Bu kalkanı atmasa şey olmuyor. Ama kalkan atmadığı zaman da E çektiğiniz zaman çok hızlı geliyor ama Q ile yer değiştirirken daha yavaş gidiyor. Belki Tristana'ya hasar vurma konusunda sıkıntı yaşayabilirdi ama E'yi kendine atmasa Senna ölmüyordu burada. Evet, burada Alev ruhunu Valkes almış oluyor arkadaşlar. Burada bakın Rell'in ultisi flash'ına Holy Phoenix çok güzel sıçra atıyor. Holy Phoenix belki sıçra atmasa çok büyük sıkıntı yaşayacaklar. Serin zaten ölmeden çıkıyor ve burayı kazanmış oluyorlar. Zaten hasara bakın. Bollu altı bin beş yüz vurmuş. Holy Phoenix beş bin altı yüz. Geri kalanlar doğru düzgün hasar bile vurmamış. Bu arada Orianna artık Zonya'sında bitmiş bulunuyor. Ve artık Orianna'yı da kesmek çok zor bir hale geldi. Ve Senna koruyucu melek alacak. Alıyor yani eşyaları onlar. Normalde bombardıman falan da alıyorlar. Ama burada Senna, Holy Phoenix koruyucu meleği tercih ediyor. yüz kırk dört stack olmuş. Bu arada Mojito'nun şeyi yok ama Gale Force var, doğru. Gale Force olduğu için sıkıntı. Ferret bu arada bayağı hasar yedi. Bollu vuruyor. Bollu vuruyor. Affetmiyor yani. Evet, bir Valkes Baron'a girdi şöyle bir. Ama oradan çıkacaklar sanırım. Aynen. Burada orta koridoru verdiler mi orta koridor kulesini bu hamleden dolayı? Yok, Serin var. Oha. Serin'e Q ile tek atıyor adam wave'e. <laughs> Normalde Q W atarsınız yani. Şu an oyun biraz duruldu ama oyunun, tekrar söylüyorum arkadaşlar, durulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi iki tarafında beşinci maç olduğunun farkında olması ve bir hataya oyun biter. Yani o yüzden bunun farkında taraflar, o yüzden böyle oynuyorlar. Bu arada bak şu an gerçekten söylüyorum, Tristana çok zor hasar vurması. Çünkü bu dakikada normalde sadece farm yapsa bile ebedi kılıcı da yanında olması lazım. Farm konusunda bir tık geride. Onun da sebebi işte Bolulu'nun orta koridorda kalması ama Serin ne yaptı? Yan koridorlara falan da gitti sürekli. O yüzden farm aldı ama Tristana mesela bu konuda alamadı. Bakın ebedi kılıcına çok az var ve ebedi kılıç inanılmaz bir upgrade, yani seviye atlama Tristana için. Ama ebedi kılıcı alamıyor mesela şu an. Bu arada Bolulu da az önce Senna'ya bayağı fazla hasar vurdu. Bolulu'nun da ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. Oo, bir engage geldi bak. Smite'la şeyi bozdu, gördünüz mü? Hop tek yedi. Ve burada Malphite içeriye ulti basıyor. Ve hiçbir şekilde resmen canları bile inmeden takım savaşını kazanıyorlar. Bakın Graves'in Malphite'a vurduğu hasara bakın. Kendiniz görün. Graves'i izleyin. Bakın bir. Bak. Gördünüz mü? bir. Hiçbir şekilde hasar almıyor. Hiçbir şekilde. Ve şu engage'i tekrar izlemek istiyorum ben. Bakın. Ferret bence burayı bayağı mantıklı oynuyor bak. Hiç beklenmiyor. Hop. Flash Smite Q. Hop ulti atıyor. Ve Orianna ultisi ve senin ultisinden sonra Vel'Koz ölüyor ve buradaki savaşı hiçbir şekilde artık rakibin kazanma ihtimali kalmıyor.
Ruvelius da burada ölüyor ve maç burada sona eriyor arkadaşlar. Yani bu Senna Tahm Kench komboda beş kişide de bir sürü eşya alıyor. Bak Rel'e bak. Rel'de eşya yok ama Tahm Kench'in eşyalara bak. Kanser komp. Ve burada maç bitiyor arkadaşlar. Galatasaray üç iki kaybediyor Valkes'e karşı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir şeyler anlatabilmişimdir, öğretebilmişimdir diyeyim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi şey maçı da script A D carry analizi maçı da maçın analizi de daha doğrusu Punky ile beraber gelecek. Sizleri seviyorum. Bu arada ara sezonda çok güzel içeriklerim olacak YouTube'a. Çok ciddiyim. Bu kanalda çok şey öğreneceksiniz. Özellikle de yeni gelen yamaların, yama notlarını inanılmaz güzel bir şekilde size anlatmaya başlayacağım yakın zamanda. Hepiniz şaşıracaksınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.